Merhaba arkadaşlar. Yine gün şifresini ilk biz çözdük. Hemen sizlerle paylaşacağım. Ama yeni başlayan arkadaşlarımız için detaylı anlatarak devam etmek istiyorum. Öncelikle Impir Tab kısmına iki kere arda arda tıkladığımız zaman hamster kombatımız kırmızı olacaktır. Buraya Morse alfabesi ile günün kelimesini yazmamız gerekiyor. Günün kelimesi pump. Pump 4 karakterli bir kelime. İlk karakteri P harfi. P harfi bir kısa, iki uzun, bir kısa. Bir kısa, iki uzun, bir kısa. İkinci karakterimiz Urfa'nın U'su. İki kısa, bir uzun. 1, 2 ve bir uzun. Üçüncü karakterimiz Mardin'in M'si arkadaşlar. O da iki uzun şeklinde yazmamız gerekiyor. 1, 2. Ve son karakterimiz, yani son harfimiz yine P harfi. P harfi bir kısa, iki uzun, bir kısa. Bir kısa, bir uzun, bir uzun, bir kısa. Ve günün ödülünü aldık. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Yine aşağıya videonun altına referans linklerimi bırakacağım. Onlardan üye olarak hediyeler kazanıp komisyon indirimlerinden de faydalanabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar.